Yola koyuluyoruz. Şaşmaz. Oraya sıçtırmaya gittiğinde bahse girerim. Evet, orada konakladı.
Var mı yeni bir yaratık bulabildin mi abi?
Ha?
Yiyecek mi çekiyorsun?
Bu pisliği çekiyorum ben.
Ee,
Her çıktığımda, her burnumu uzattığımda karşıma damlıyor, geliyor buraya sıçıyor.
Kim o?
Şu beyaz köpekli it.
He ya. Köpek çok var ya. Abi varsa bir tane sigara ver bana ya.
Bir tane sardım be. Bilseydim iki tane sarardım.
Eyvallah, sağ olasın.
Bir oraya sıçtırdı bak.
Nerede o?
Bak oraya sıçtırdı, şimdi poşet çıkarıyor, kaldıracak. Oradaki girişte.
Şu diyorsun.
Buraya geldi, sıçtırdı. Ben de yakaladım, dedim ne yapıyorsun be?
He.
Dedi hayvan o bilmez. Sonra birkaç gün sonra geldi aynı yere. Aynı hayvanla sıçtırıyor.
Hadi be.
Ardından Hureyre. Heh, kaldıracak anasını satayım. Sonra buraya gelecek.
He.
Buraya gelecek, buraya atacak. Çünkü kıblem.
Tabii ya.
Hı. Bak geliyor. Gördün mü? Evet, beyaz köpeklimiz pes etmiyor be. Tam bir şeytan. Attı oraya, peşimizden geliyor. Balkon kapısını kimin duyduğunu tahmin edin. Onu gönderelim. Pusuda, pusuda bekliyor. Şimdi ben bu şeytana böyle neden temiz bir dayak atamam be? Evet, dışarı çıkacağımız her şey içeriden konuşuluyor. Kim duyuyor onu belli. Kim gönderiyor bu şeytanı belli. Daha önce okulun dışına sıçtırıyordular. Bu gebe eğitim hastanesinin dışına. Ardından Hureyre geçiyor, hiç şaşmaz. Kim onu gönderdiği ortak diye.